Evet, Stüdyo Londra ile tekrar merhaba. Çarşamba günleri Stüdyo Londra'da bizlere eşlik eden konuğumuzu hızlıca alalım ve gündemi değerlendirelim. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir. Muhammed, hoş geldin. Muhammed, duyuyor musun beni?
Merhabalar, geliyor mu sesim?
Merhaba, merhaba. Tekrar hoş geldin Muhammed. Bir çarşamba daha. Geçtiğimiz hafta aslında bir sıkıntı olmuştu bağlantımızda. İnşallah bu hafta olmayacak. Ee, şöyle yayınımıza geçtiğimiz haftanın da dinamikleriyle başlayalım.
İnşallah.
Bugün aslında en çok konuşulan konulardan biri Finis, e, Fed tarafındaki Powell'ın açıklamalarıydı. E, bunları yakın takip ettik. Bunlarla birlikte enflasyona dair geçici ifadesi de net bir şekilde aslında kaldırıldı. E, artık herkes kabullendi. Bu açıklamayı nasıl değerlendirelim? Hangi yönlerde e, değişim beklemek lazım? Hangi konularda?
Evet, biliyorsunuz uzun süredir konuşuyoruz bu enflasyon olayını. Ee, artık mızrak çuvala sığmamaya başladı. Ee, devamlı dillendiriyorduk. Ee, enflasyon yüksek, daha da yükselmeye devam ediyor. Ee, kolay kolay da hani e, aşağıya gelmesi alınan kararlarla, uygulanan tedbirlerle kolay olan bir kavram değil. Yani biraz gecikmeli etkisi olan bir e, kavram.
Hı hı.
İşte siz gittiniz piyasaya likite verdiniz. Bunun enflasyona yansıması zaten bazen yıllar alıyor, bazen aylar alıyor, bazen on yıllar alıyor. Her ülkenin kendine göre dinamikleri var. Ama Amerika tarafında enflasyonun zaten gecikmiş yansımasının bir an önce toparlanması gerektiğinden bahsediyorduk ve e, otoritelerin işte para politikası ile ilgili karar verici mercilerin e, bunun ciddiyetinin farkına varması gerektiğinden bahsediyorduk. E şimdi e, farkına vardılar en azından. Şimdi olayın ilk aşaması biliyorsun kabullenmek. Kabullendikten sonra bunu nasıl çözeceğiz diye onun üzerinde tartışmaya başlayacağız. Nasıl çözeceğiz bunu? Herkesin bildiği çok basit. İşte hani nasıl bir enfeksiyonunuz varsa gidip antibiyotik kullanırsınız. Enflasyon yükseliyorsa gidip bu artık düşük faiz ortamını ya da e, likit, fazla likit ortamını ortadan kaldırmanız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi likiditeyi ortadan kaldırmaya başladık. Tapering dediğimiz likiditenin azaltılması, yani alım programının azaltılması zaten başladı. Ama bunun hani çok uzun süreye yaymışlardı. Çok agresif bir şekilde bir azaltmaya gitmemişlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Onun daha hızlanması gerektiğinden bahsediyorduk biz. Onunla ilgili şimdi beklentiler arttı. E, zaten herkes onu fiyatlamaya başladı. Faiz artırımı ile ilgili işte iki bin yirmi iki sonu iki bin yirmi üç gibi beklentiler vardı yerine göre. Onların hepsi daha önceye çekildi.
Hı.
Bizim beklentilerimiz de o yöndeydi zaten. Bunu biraz önceden görebilmek lazım. Ama tabii ki bu e, yapılan açıklamalar, e, alınan kararlarda şöyle bir sıkıntı ortaya çıkmaya başlıyor. Bir bakıyorsunuz özellikle e, menkul kıymetler piyasasında, hisse senetleri piyasasında Şimdi tüm dünyanın en büyük şirketlerinin içinde bulunduğu bu e, gördüğümüz endekslerde yüzde iki, iki buçuk e, artık günlük e, işten hareketler olmamaya başladı. Yani bir sağ yapıyoruz, bir sol yapıyoruz. Böyle kaza yapmak üzere olan bir araba gibi gidiyoruz maalesef. Ee, çok ciddi volatilite var. Volatiliteyi biz çok piyasada sevmiyoruz. Tabii ki hani yerine göre fırsatlar verir volatilite ama yatırımcılarda genel bir huzursuzluk, bir kaygı oluşturmaya başladı. Ee, şimdi bunun hani enflasyonu çözmenin etkisini yani biraz daha geç görürüz diyoruz ama e, bu alınan kararlar ya da yapılan açıklamaların piyasalar üzerindeki etkisini çok hızlı bir şekilde görürüz. E, buradaki hani kaygıyı biliyorsun, işte V I X endeksiyle birlikte o da yukarıya fırlamış durumda. Zaten e, ortalama en az bir, yüzde bir buçuk iki hareketler görüyoruz. Hani gecelik hareketlerden bahsetmiyorum. Bu vadeli e, kontratlardaki işlemlerden gün içinde bile çok ciddi hareketler var.
Hı hı.
Böyle arada farklarla kapanıp farklarla açılıyor. E, dolayısıyla bizim burada takip etmemiz gereken işte kripto e, tarafında ne gibi hareketler olacak, bu yapılan açıklamalarla hisse senedi tarafında ne gibi hareketler olacak, emtia tarafında ne gibi hareketler olacak.
Hı.
Tabii ki emtianın e, üzerinde olacak hareketlerde bir işte petrolde, bir bakırda, yani metallerde, e, gıda sektöründe, gıda emtialarında ya da soft emtialar dediğimiz şekerde, bunlardaki fiyat değişimleri bir taraftan enflasyona da yansıyacak.
Hı hı.
Aslında alınan kararlar biraz gecikmeli de olsa ilk önce menkul kıymetler piyasalarında etkisini gösterecek, ondan sonra enflasyon tarafında etkisini gösterecek.
Hı hı.
Ve geç kalınmazsa geçici olur bu enflasyon tabii ki. E, inkar bıraktığımız için bir çözüme doğru yol almaya başlayacağız gibi duruyor.
Hı hı. Peki hep yüksek enflasyon beklentisi. Şimdi F E D, evet, F E D evet artık geçiciyi kaldırdı. Enflasyon var ama enflasyon dediğimiz şey yüzde bir de enflasyon, yüzde beş de enflasyon, yüzde otuz da enflasyon. Yani yukarı, yani sürekli yükselen bir enflasyondan mı yoksa gittikçe aşağı düşen bir enflasyon? Senin izlenimin nasıl? Mesela son gelen verilerde işte Avrupa en yüksek enflasyonu e, görmüş olduğu tarihinde. Türkiye'de zaten enflasyon var. Amerika'da keza aynı şekilde. E, enflasyon oranları sence yine dünyayı sarsacak ve bir önceki rekoru kıracak seviyede mi olur?
Yani şimdi e, ilk önce yukarı yönlü gitmesinin azalması lazım.
Hmm.
Birdenbire enflasyon düşmesin.
Evet.
Enflasyon yukarı yönlü hareket etmesini bekliyoruz. Şimdi tabii yüzde bir enflasyon var, yüzde beş var, otuz var, yüz var, bir milyon var değil mi? Bunun bir belli kontrolden çıkma noktası var. Şimdi bunu e, hani ekonominin ısınması diyoruz ya.
Hı hı.
Aslında insanın ateşi gibi düşünebilirsiniz. Yani sizi, sizi biraz sıcak basabilir. Gidip e, işte ateşiniz biraz yükselebilir. E, çok ciddi ateş e, olabilir. E, artık e, bu nöbet geçirecek kadar, e, havale geçirecek kadar bir ateş olabilir değil mi? Şimdi orada ufak değişiklikler de olsa e, etkileri büyük oluyor. Aslında e, sizin ateşiniz çıktı dediğimiz birkaç derecelik bir değişim.
Hı hı.
Yani çok ciddi değişimlerden bahsetmiyoruz yüzde olarak. Şimdi şeyin, Amerika'nın ya da Avrupa'nın istediği enflasyon, devamlı hedeflerine koydukları enflasyon biliyorsun yüzde iki, iki buçuk noktasında. Bunun altı çok iyi değil, üstü çok iyi değil şeklinde gidiyorlar. Yani üstüne çıkar çıkmaz müdahale etmek lazım, sıkılaştırma politikasına gitmek lazım. Altına gelince de bir şekilde piyasayı rahatlatmak lazım, gevşek para politikasına girmek lazım diye düşünüyorlar. Bugüne kadar da bunu uyguluyorlardı. Şimdi ilk defa geçtiğimiz aylarda e, enflasyon yukarı gitmesine rağmen ya hiç sıkıntı değil gibi bir yaklaşım oldu diyorsun. Yani hiç sıkıntı değil diye siz yaklaşınca hani bu e, radyasyon gibi, siz radyasyondan korkmazsınız, radyasyon size hani zarar vermez gibi bir durum söz konusu değil. Ne tedbir almanız gerekiyorsa ona göre tedbir almanız lazım.
Hı.
Enflasyon da onun gibi. Sizin enflasyonu inkar etmeniz enflasyon gerçeğini değiştirmiyor maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yüzde beş altıya gelmiş olan enflasyon e, gidecek ne yapacak? Şimdi siz diyelim ki normal bir şeysiniz, hani vatandaşsınız, ev kiraya veriyorsunuz, mal alıyorsunuz, mal satıyorsunuz, iş adamısınız, küçük esnafsınız.
Hı hı. Hı hı.
E, dolar üzerinden işlem yapıyorsunuz şimdi. Bizim memleket buna alışık ama bakacak şimdi en son enflasyon yüzde kaç geldi diyecek.
Hı hı.
Yüzde altı geldi diyecek. Benim satın aldığım işte ham maddenin ne kadar arttı?
Hı hı.
Yüzde on arttı. Aa, demek ki bu yüzde on, yüzde altı biraz gecikmeli geliyor diyecek. Gidecek yüzde on artıracak kiralarını, fiyatlarını vesairesi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu biraz kartopu etkisine yol açıyor farkındaysan. Dolayısıyla ilk önce insanların kafasındaki enflasyon kaygısını kaldırmaları lazım.
Hı.
Onun için de böyle ya işte geçiciyi kaldırdık, ya işte öyle böyle değil yani.
Evet.
Çok ciddi bir duruş lazım ki aa biz bunun farkındayız, çok ciddi bir sıkıntı burada, bununla çok ciddi mücadele etmemiz lazım deyip bir an önce üzerine gitmeleri lazım.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Yoksa böyle işte ne şiş yansın ne kebap, piyasaları da rahatsız etmeyelim işte ama enflasyonla da mücadele edelim diye olmaz. Yani ikisinden birini tercih edeceksiniz.
Hı. Evet.
E, hayat insanın her istediği olmuyor yani her taraftan her istediği.
Muhammed, peki şöyle Fed'in politikasına gidelim istersen. Ee, ne gibi değişiklik beklemek lazım? Faiz arttırımının e, işte öne çekilebileceğine dair beklentiler de arttı aslında piyasada ama yeni varyant da var bir tarafta. Ee, senin var mı tahmin ya da beklentileri?
Ya şimdi e, faiz tabii ki daha önceden artırılacak. Faizin artırılmaması artık yüzde e, işte beş altılık bir enflasyonda. Siz gideceksiniz bu kadar düşük e, faiz tutacaksınız. O zaman e, reel getiriniz e, bayağı negatife gelmiş oluyor. Negatife gelince insanlar artık e, şunu yapmaya başlar. Ya gider çok riskli yatırımlara girer, ya gider tamamen sistemden çekilir. Artık ekonomiyi e, sıkıntıya sokmaya başlarsınız. Bir şekilde bununla ilgili tedbirlerin alındığının görülmesi lazım. Hani biz yatırımcılar olarak da Yani tavsiye verirken yatırımcılarımıza, müşterilerimize aynı nokta üzerinde kaygıları görüyoruz. Şimdi yüzde altılık enflasyonda siz en az bir yüzde altılık getiri getiren ürüne girmeniz lazım ki bir kafa kafaya gelesiniz. Ama burada da bu sefer risk faktörleri artmış oluyor değil mi? Şimdi niye bonoların getirileri aslında düşük dolar bazından baktığında? E, Merkez Bankası'nın faiz düşük. Niye Merkez Bankası'nın faizi düşük?
Hmm.
Ya da niye e, hazine bonolarının getirisi düşük? E, çünkü gidip F E D e, bunun iyi olduğunu düşünmeden ben diyor piyasaya likidite sağlayacağım, gideceğim alacağım.
Hı hı.
E ama mantıksız bir yerde diyorsunuz getirisi, bakın bu yatırım mantıksız bir yatırım diyorsunuz.
Hı hı.
Olsun ya biz alacağız diyor. Şimdi hep bu olsun yağlarla ilerlediğimiz için bugünlere geldik.
Hı hı.
Bu bir an önce bitecek, bittikten sonra da faiz artacak. Ha, faiz artışını artık şöyle konuşabiliriz. Ben yüzde bir bekliyorum, işte sen yüzde yarım bekliyorsun. İki kere olur, üç kere olur, bunları konuşuruz.
Hı hı.
Ama bu faiz artırımı devam edecek. E şimdi yakın dönemde o kadar ciddi belirsizlikler var ki uzak dönemdeki belirsizlikler de daha fazla aslında. Dolayısıyla insanlar da hani faizin bu e, yayılımı üzerinde de çok ciddi bir beklentiye giremiyorlar. Ama yakın dönemdeki faizlerin artacağı artık bir gerçek noktasına geldi.
Hı hı.
Çünkü bunu biz çok önceden fiyatlamaya başlamıştık. Bakın piyasayla e, para politikasını belirleyen e, kurumlar arasında bir gecikme var. Piyasa her zaman için buna önceden tepkisini veriyor, önlemini alıyor, e, önünü kış tutuyor.
Hı.
Zaten iki tane faiz artırımı fiyatlanıyordu. Ama F E D diyordu ki arkadaşlar yanlış fiyatlıyorsunuz bunu. Bak böyle bir şey olmayacak. Tamam böyle bir şey olmayacak diyorsunuz da günün sonunda tekrar dönüyoruz. F E D bunu yapacak. O, o noktaya geldik. Yani aklın yolu bir.
Hı hı.
Burada faiz artırımlarının ne şiddette ne hızda olacağını göreceğiz. Şimdi işte bunun e, yansımalarını gördüm işte geçtiğimiz e, işte iki üç gün içinde, ne bileyim geçen hafta e, çok ciddi satışlar gördük, çok ciddi alımlar gördük. Bunlar sağlıksız hareketler maalesef piyasada.
Peki ben şimdi tahvil getirilerine e, gitmek istiyorum. Powell açıklamalarından sonra Sayın Powell'ın iki yıllık işte on yıllık tahvil getirilerinin aslında arasındaki makas önemli. Çünkü biraz da piyasanın neyi fiyatladığını bu e, getiriden de anlayabiliyoruz. iki yıllıklarda şimdi ekrana da yansıdı. yüzde on ikinin üzerinde bir performans. on yıllıklarda biraz daha az. Yani zaten bir ellinin altında. E, bu hem makasın daralmasının temel nedenlerini nasıl yorumlamak gerekir hem de E, sence iki yıllıklardaki yukarı doğru hareketlilik bu açıklama çünkü belli ki bir süre yerini koruyacak. E, devamlılığını görecek miyiz sence?
Yani şimdi kısa vadedeki beklentiler ve uzun vadedeki beklentilere bakmak lazım. Kısa vadedeki beklentilerimiz ne? Şu an acil mücadele edilmesi gereken enflasyon var, fazla likidite var, e, emtia tarafında ciddi artış var ve bunun negatif yansımalarından kurtulmak için bir an önce harekete geçmek lazım. Tamam, güzel. Dolayısıyla yakın vadedeki faiz oranları yukarı geliyor.
Hı hı.
Ama şimdi uzun vadeye baktığımızda e şimdi e, bir Pandemiden geçtik değil mi? Pandemi bitti, işte delta varyantı çıktı. Delta varyantı bitti, öbür varyant çıktı. Yani varyantlara isim koymakta bayağı yaratıcı olacağız gibi duruyor önümüzdeki dönemde. Çünkü çok hızlı yayılan, tüm dünyada var olan ve konak canlılarda hızlı bir şekilde evrimleşen bir virüsten bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz buna karşı mücadelemizi çok ciddi geliştirsek de hep bir kaygı var ileride.
Evet, evet.
Yani belli bir likidite olacak piyasada, belli bir destek olacak. Ama bu kadar destek de çok fazla diye bir tepki var. Yani yakın vadedeki faizlerin yukarı gelmesinin, getirilerin yukarı gelmesinin sebebini bu olarak görüyoruz. Uzak vadede baktığınızda ise buna temelli, aynı nasıl çocuk felcini biz yok ettik aşılarla, onun gibi bir çözüm gelmeden uzun vadeli getirilerin yukarı gitmesini beklemek biraz gerçekçi olmaz açıkçası.
O zaman Powell'ın açıklamalarından yine devam ediyoruz. Çünkü o açıklamalar birçok, ne diyelim, varlığın yönünü değiştirdi. Dolar endeksindeki kalıcılığı aslında görsek de biraz daha yükseliş görsek de diyelim yüksek biraz daha burada pek sağlanamadığını da görüyoruz. Özellikle dün bir düşüş trendi vardı. Çünkü omikron varyantı da burada dolar endeksindeki geri çekilmeyi destekler nitelikte ama şimdi Dünya Sağlık Örgütü bir taraftan konuşuyor ama Amerika, işte biz de mesela kapanma, işte tedbirlerin sıkılaşması, dışarıya çıkma yasaklarının gelmesi gibi konu gündemlerin şu an masada olmadığını gösteriyor. Yani bir taraftan o ekonomik aktivite ile ilgili e, nasıl diyelim tedirginlik ve belirsizlik e, kalmadı bu açıklamaların ardından. Ama yine de dolar endeksini sormak lazım. Çünkü buradaki gidişat önemli.
Ya e, şimdi Özlem, şöyle bir sıkıntımız var. Bu korona ilk çıktığında biliyorsun hani arkadaşlar arasında, profesyonel arasında da hani medyada da konuşulduğu kadarıyla çok ciddi bir sıkıntı yok diyorlardı. Mesela burada bir doktora danıştığımda ben yakında Çin'e gitmeyi düşünüyor musun demişti o işte Covid'in çıktığı Şubat ayında. Hayır dedim. İyi, o zaman endişelenmene gerek yok dedi. Bakın ne kadar cahilce bir yaklaşım aslında. E şimdi burada e, Omikron'a da baktığında e, ne oldu? İlk önce çok ciddi bir panik yaşadık değil mi? Ama sonradan aa öyle değilmiş dedik. Sonra da Dünya Sağlık Örgütü dedi ki ya arkadaşlar o kadar da hani çabuk <laughs> karar vermeyin dedi.
Hı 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 hı.
E şimdi bu Omikron niye gündemimize geldi bizim? Çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Bakın Almanya'da bugün dokuz aydan beri rastlanan en yüksek ölüm sayısına gelindi. elli bin rakamına gelindi. beş yüz kişi ölüyor. Yani aşılı bir memlekette, çok ciddi aşılanma oranı olan bir memlekette e, vakaların yüzde birine gelmiş değil mi? Normalde yüzde iki üç zaten aşı olmadı dediğimizde yüzde birine geldiysek e şimdi bu birdenbire artışın sebebi insanlar e, yaşam tarzlarını çok değiştirmediler ki.
Evet, evet, evet.
Yani çok ciddi açıldık, hiçbir tedbirimiz yoktu, onun için birdenbire ölüyoruz demiyoruz bakın. Omikron'un yayıldığı muhtemelen hızlı yayılmaya başladı. Çünkü e, Hollanda'da ve Almanya tarafında, yani kıta Avrupa'sında çok ciddi eksponansiyel, üstsel artan bir yayılma hızı var.
E şimdi bu insanları niye kaygılandırmıyor bilmiyorum. Ya alıştık, hani haber çıkar ya Bağdat'ta bomba patladı elli kişi öldü diye kimse umursamaz. İşte Paris'te, Londra'da bir işte saldırı oldu, iki kişi öldü deyince bir hafta haberlerde izleriz.
Hı hı.
Ona dönmüş noktada çok ciddi ölüm sayıları var, çok ciddi yayılım var. İnsanlara işte üçüncü, dördüncü aşılar vuruyor. Buna rağmen bu ölümleri yaşıyoruz. Şimdi bana sorarsan bu kaygı verici bir şey mi? Evet, bu yeni varyant kaygı verici bir şey. Çünkü bilmiyoruz. Yani neyi bilmediğimizi bilmiyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
E, gidiyorsun işte bir ülke diyor ki okey diyor, Dünya Sağlık Örgütü kötü diyor. Bence e, bizim gündemimizi önümüzdeki yeni yıla kadar bu e, meşgul edecektir.
Hı.
Ve e, bunun net bilimsel bir çözümünü bulma ya da bilimsel bir açıklamasını almadıktan sonra orada da sıkıntı yaşayacağız.
Evet.
Çünkü elimizde veri yok. Bakın hepsi spekülasyon. Herkesin dediği şey spekülasyon. Merak etmeyin olur ya da merak etmeyin olmaz.
Hı hı.
Hani oluyor ya da olmuyor diye arkasında veri olan bir şey duymadık henüz.
Hı hı. Değil mi? Peki Avrupa tarafına geçelim. Özellikle Euro bölgesinin e, enflasyonları, TÜFE verileri gen, e, genel itibariyle aslında otuz yılın, yani zaten tarih kayıtlara geçeli yirmi beş otuz yıllık bir serüveni var. E, kayıtlara alınması itibariyle en yüksek seviyesine ulaştı. Fed'in ise enflasyondaki yükselişe ilişkin bu geçici ibaresini kaldırması, E C B'den de aynı yönde bir adım beklentisine sokmalı mı, sokmamalı mı? E C B de bunu söylerse Avrupa'da acaba durumlar nasıl değişir? Psikolojik anlamda da hem merak ediyorum biraz da.
Ya şimdi E C B ister söylesin ister söylemesin.
Hı hı.
Hani biz bunu Fed için de konuşuyorduk hatırlarsan. Ya Fed bunu demiyor ama enflasyon bangır bangır geliyor diyordu. Şimdi E C B de desin ki ya bırakın geçici yarın ortadan kalkacak desin.
Evet.
E kimse inanmaz ki, kendi kredibilitenizle uğraşıyorsunuz, oynuyorsunuz. Şimdi Fed bunu kabul etmiş, İngiltere kabul etmiş, tüm dünya kabul etmiş. E C B de ister ki tek başına desin ki olmaz bu. Şimdi yüzde beş dediğimiz enflasyon rakamı Amerika'dan hani farkı nedir Avrupa'nın? Eksi faiz var Merkez Bankası'nda. Diyor ki bana diyor para yatırmak istiyorsan üzerine para istiyorum senden. Ya böyle, böyle bir faiz yok değil mi aslında, normal <laughs> negatif faiz. Saçma sapan bir kavram. Sadece emtialarda olan bir kavram. Dolayısıyla Avrupa bunu kabul etsin ya da etmesin, Avrupa'daki enflasyon da geçici değil. Yani eğer ciddi tedbir alırlarsa, eğer bunu kabul ederlerse artması azalır, sonra azalmaya başlar. Ama bunu e, göz ardı ederlerse, küçümserlerse, bakın yani hangi konuda olursa olsun karşınızdaki mücadelenin, karşınızdaki e, olayın zorluğunun farkına varmadan küçümserseniz, ben bunu hallederim ne olacak ki derseniz o zaman çok ciddi yanılırsınız. Hele enflasyon gibi.
Hmm.
Bunlar da tabii ki o adımları atacaklardır. Kendileri de atmasalar bu sefer devlet başkanları konuşacak.
Hı hı. Hı hı.
E biz konuşacağız, siz konuşacaksınız.
Hı hı.
Yani bu saklanacak bir mesele değil ki. Rakamlar ortada.
Hı.
Kaldı ki yani ben her seferinde belirtiyorum bakın. Bizim günlük hayatta yaşadığımız enflasyon burada anlatılanlardan çok çok daha fazla. Yani benim bir sene öncesine göre harcadığım yüzde beşten daha fazla. Amerika'daki de öyle, Avrupa'daki de öyle. Herkes bundan şikayet ediyor zaten. Yani Türkiye'de de öyle yani açıklanan rakamdan daha fazla hissediyor insanlar değil mi? Demek ki yani et buradaysa kedi nerede, kedi buradaysa et nerede? E bu bir gün ortaya çıkacak. İstediğiniz kadar yayın, istediğiniz kadar hani geciktirmeye çalışın ama e, çok gerçekçi değil.
Evet.
Artmaya devam eder gibi görüyoruz onu.
Görünüyor, doğru. Peki Omikron varyantı şu an piyasaların gündeminde, geçtiğimiz cuma günü damgasını vurdu. Orada çok ciddi bir fiyatlamaya neden oldu hatta. Ama çelişkili açıklamalar az önce de demiştim hani devam ediyor. Moderna risklere dikkat çekiyor, BioNTech pozitif mesajlar veriyor. Bir tarafta varyantın piyasaya önümüzdeki dönemlerdeki etkilerini de sormak istiyoruz tabii ki. Bu çelişkili ifadelerin kaynağı ile ilgili var mı bir tahminin? Yani neden? Ya biri siyah diyor, biri beyaz diyor. Ama bir tarafta da etkiler işte bu, bu piyasada bu bundan dolayı belirsiz kalıyor.
Yani
Yani net bir mesaj yok.
ya aslında baktığımda cuma günkü harekete baktım. Hani müşterilerimizle de konuştuğumuzda ya ne oluyor falan diye dedim ki arkadaşlar hani biz Şükran günündeyiz şu an. <laughs> Şükran günü tatilinde yarım gün açık zaten borsa. Kim ne alacak, kim ne satacak? Yani yüzde iki düşsün, beş düşsün çok önemli değil. Ertesi gün geldiler hepsini aldılar. Sonra Powell dedi ki ya bu geçici değil dedi arkadaşlar dedi, hemen sattılar. E bugün Powell daha bir şey demedi ki niye yukarıya geldi değil mi? Şimdi e, arkasına tabii ki sebeplerini merak ediyoruz. Neden böyle oluyor, ne oluyor diye. E, baktığımda hisse senedi piyasalarının şu an yani çok ciddi short birikimi vesaire vardı. Teknik olarak aşağı inmesi çok kolay değildi. Ama şu an o seviyelerden çıkmış durumdayız. Herhangi bir yukarı yönlü ya da aşağı yönlü pozisyonlanma yok S and P tarafı. Şimdi Omikron tarafına geldiğimizde yani bir kurum bunu diyor, bir kurum bunu diyor. Şimdi e, yaptığımız her şey bir noktada psikoloji. Yatırım psikolojisi diye bir şey var. Bir e, sağlık, e, pardon sağlık değil de ilaç şirketi, farma şirketi gelip de size iki şey diyebilir. Buradan da farklı şey anlayabilirsiniz. Derse ki ya merak etmeyin benim elimdeki aşı bunu hallediyor derse o zaman kimse gelip de ya ekstradan bu adam bir şey satmayacak diye düşünür değil mi? Yeni bir şey yok, ciddi bir kaygı yok.
Evet.
Sizin şirketiniz değeri yukarı çıkmaz. E derse ki öbürü gibi ya aman bakın bizim buna yeni aşı çıkartmamız lazım derse e birdenbire bu sefer ekonomi olumsuz etkilenecek ama bu adam yeni aşı çıkartınca onu da satacak diye düşüneceksiniz. Herkese değil mi? Yeni bir aşı üretip satmak zorunda, devletler yine sipariş vermek zorunda vesaire. Bu sefer hisse senedi fiyatınız yukarı gelebilir. Ama ekonomi kötü olduğu için tekrar aşağıya gelebilir gibi. Şimdi burada hangisinin neye oynadığını bilmek kolay değil. Neticede hani bazı şeyler var.
Böyle komplo teorileri var da ilaç şirketleri virüs de çıkarıyor, ilacı da çıkarıyor. Hani konuşuruz ya <laughs> aramızda öyle oluyor, böyle oluyor. Tamam, o kadar kötü değiller de sütten çıkmış ak kaşık da değiller. Neticede bunlar kar amaçlı kurulmuş şirketler. Nasıl mesela Avrupa'da, e, diğer ülkelerde e, bir e, şey insülin ilacı çok ucuzken Amerika'da pahalı. Niye? İlaç şirketlerinin hani belli e, şeyleri var. Uzun sürede yaptıkları, kendi aralarında anlaştıkları <laughs> devletle falan bir şekilde on yirmi katına satıyorlar şeker hastalarını Amerika'da. Dolayısıyla hani o kadar e, sevilecek şirketler değil ama günün sonunda da resmi rakamları, de, bilimsel rakamları açıkladıktan sonra onlardan başka çaremiz de yok. Bakın yani bugün hala dışarı çıkabiliyorsak, restoranlar açılmışsa, değil mi? Yasaklar kalkmışsa bunların sayesinde insanlar seyahat edebiliyorsa. Dolayısıyla bu açıklamalara, bu açıklamadan kim ne fayda ediyor diye neticesine bakarak e, düşünmek lazım. Özellikle şirketlerde, kar amaçlı e, şirketlerin yaptıkları açıklamalarda.
O zaman petrol fiyatlarını da şöyle ele alalım dilersen. Bu varyantla birlikte çünkü ciddi bir kayıba girdi. on dolarlık neredeyse. Şimdi biraz biraz toparlanıyor ama e, Omikron varyantına ilişkin endişelerin hala sürdüğünü görüyoruz petrol fiyatlarında. Yukarı yönlü hareketliliği bir, bir yavaşlattı. Ama bir tarafta da OPEC artının üretim artışını askıya alma ihtimali de piyasalarda konuşuluyor. Çünkü onların hamleleri önemli. Bu piyasanın belirleyici e, net resmi görmesi hususunda ama Biden da bir taraftan baskı yapıyor. Yani Biden'ın etkisi olacak mıdır? Hamleleri neler olacak OPEC artının? Dinleyelim senden.
Yani Amerika'nın elinde çok ciddi silahlar var. Şimdi petrol on dolar düştü dediğimiz petrol bir ara on dolarda eksiydi. Yani orada fiyat hareketlerini çok anlamak kolay değil.
Evet.
Yani ne oldu? Birdenbire dünya çok mu petrol ihtiyacı oldu? Hayır, öyle bir durum yok. Şimdi petrol hareketlerinde genelde şöyle durumlar oluyor. Yani petrol fiyatı yukarı gelirse kimin lehine, kimin aleyhine olur diye bir bakmak lazım jeopolitik olarak. E, yukarı gelirse OPEC'in e, lehine olur, Amerika'nın lehine olur.
Hı.
Çünkü Amerika'da yeterince şey yapıyor. E, değil mi? Petrol üretebiliyor artık kaya petrolü teknolojisi sayesinde. Kimin işine gelmez? Gelişmekte olan, e, enerjiye ihtiyacı olan Türkiye gibi, Çin gibi ülkelerin işine gelmez.
Hı.
Şimdi aşağıya geldi tabii belli bir süre muhtemelen Orta Doğu'da bilmediğimiz şeyler vardı. Çünkü petrol gibi bir <laughs> enerji emtiyasının eksiye, sıfıra, ona gelmesi saçma sapan bir rakamdı zaten. Tamam, biz petrolün uzun vadede aşağıya gelmesini bekliyoruz. Ee, bir elektrik e, tarafına geçtiğimiz için, yenilenebilir enerji tarafına geçtiğimiz için işte küresel e, ısınmadan dolayı ama o seviyelere gelmemesi lazım.
Hı hı.
Şimdi e, bizim piyasada çok rahat yorumlayamadığımız hareketler var maalesef petrolde. Demek ki şu dönem petrol fiyatlarının yukarıda olması gereken dönem. Çünkü artık e, en büyük tehlike kim olarak e, lanse ediliyor? Çin olarak lanse ediliyor.
Evet.
Çin büyümesin, Çin'in önüne geçelim. Enerji fiyatları, enerji ihtiyacından dolayı e, masrafı artsın diye düşünüyorlar sanki. Yani çok finansal değil de biraz daha jeopolitik olarak e, yorum yapayım ona. Yoksa uzun vadede ben petrole herhangi bir yukarı yönlü pozisyon açmam. Değişiyor çünkü.
Evet.
Devir değişiyor.
Evet, evet. Muhammed Demir, çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik. Değerli yorum ve analizlerin için tekrar ağzına sağlık.
Teşekkürler Özlem. Görüşmek üzere.
Evet, Stüdyo Londra'nın sonuna geldik. Muhammed Demir'le birlikte diyelim efendim. Yarın saatler on altı otuzu gösterdiğinde gün sonuyla tekrar karşınızda olacağım.